Evet, başladı mı yayın arkadaşlar? Bir şeyler. Evet, geldi galiba ekran. Yayın da geldi. Seste bir sıkıntımız var mı? Sesim, sesimi duyamadım. Kendi sesimi duyamıyorum. <laughs> Bir bakalım. Tamam, ses geldi. Güzel. Ses tarafında sıkıntı yok. Bu tarafta sıkıntı yok. Bir de şeye bakalım. Tamam, burada da başlamış. Tamam, güzel. Evet, herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Hemen hızlıca da ekranımızı paylaşalım, unutmayalım. Evet, endeks biraz satış yemiş akşam şeyinde ama tekrar toparlamış. Yarın yatay bir açılış olacak gibi gözüküyor diyelim. Bu ne? Son açma. Evet, şimdi şöyle yapalım. Biz de gelelim tekrardan. Dünkü güzel bir hareket vardı. Hatta bugün açılış da güzeldi. Birden on bine doğru gittik biliyorsunuz. Ama oradan hemen red yedik. Geri geldik. Nereye geldik? Dünkü aslında değil mi? Başladığımız yere geri döndük. <laughs> Yani dünü, dün ve bugün boş iş yapmış olduk. Açıkçası boşa kürek çektik. Ve tekrardan ve tekrardan ve tekrardan e, mihenk taşına geri geldik. Mihenk taşını selamladık. Mihenk taşı işte burada. dokuz bin sekiz yüzde babalar gibi bizi bekliyor. Mihenk taşı o ilk de sert düşüşte bize hemen destek verdi. Bir daha düştük. Tekrar destek verdi. Bir daha düşersek destek verir mi bilmiyorum.
Bilmiyorum. Çünkü aynı zamanda daha geçenlerde anlattığım gibi şu mavi çizginin altına düşüş demek, bakın burası bizim düşüş trendimizin olduğu yer. Dolayısıyla burada dokuz bin dört yüzler burası kırıldığında arkadaşlar tamam dokuz bin altı yüz kırk beş var, dokuz bin dört yüz elli var ama dokuz bin dört yüz civarı ana destek noktamız. Çünkü diğer mihenk taşı burada. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla sıkıntılı. Ee, ne yapmamız lazımdı bizim? on binin üzerine atıp geçen gün de konuştuk. Orada kalıcı olmamız gerekiyordu ki on bin yüz altmış beş tarafı orası hala kritikliğini koruyor. Bizim diğer mihenk taşımız da değil mi kırıldığında bak burada hep birlikte çizmiştik on bin üç yüz otuz. Burası işte kırılınca bu oldu. Diğer mihenk taşına geldik. Burası kırılırsa buraya geleceğiz. Ee, hoş değil. Ee, özellikle bugün daha iyi olabilirdi bence. Ee, ama dokuz bin dokuz yüzün üzerinde kalamadık ve tekrardan buraya şey yapıyoruz. Burada biraz böyle gelgitler çok olacak gibi gözüküyor, e, benim tahminim. E, ama dokuz bin sekiz yüz bir daha kırılırsa benim tahminim artık bu sefer buradan tepki alamayacağız dokuz bin yedi yüz seviyelerinden, en azından bir dokuz bin altı yüze dokuz bin altı yüz kırk beşe doğru geleceğiz. Duramazsak o zaman da dokuz bin dört yüz olacağız gözüküyor arkadaşlar. Bu çok net. Çünkü bakın haftalığa da baktığımda grafiksel olarak pek hoş bir mum yok burada. Ee, gelecek hafta bu nedenle daha sıkıntılı olabilir. Onu söyleyeyim. Ee, aylık tarafına baktığımda zaten bu mumun geleceğini söylemiştik. Bunu defalarca anlattık. Ee, dolayısıyla bu ayı biz burada şuralarda on günlük ortalamaya doğru, yani dokuz bin dört yüze doğru kapatmamız sanki e, bir ihtiyaç gibi gözüküyor. E, bana kalırsa da buraya kadar gelmişken ha dokuz bin sekiz yüz ha dokuz bin dört yüz ay kapanışı yapalım. Yani haftaya ve ondan sonraki hafta e, buralarda gezinelim. E, yavaş yavaş böyle biraz yukarı biraz aşağı diye diye burada ayı kapatalım diye ben düşünüyorum. Pala için de uygunsa yazın <laughs> böyle yapalım. Ondan sonra Eylül ayımız daha coşkulu olsun. Özellikle e, Eylül'ün ikinci haftasından sonra. E, ben öyle düşünüyorum. Şu anda kesinlikle zayıf bir hareket var e, ve hoş olmayan bir durum var. İşte şimdi eğitimden çıktık. Bakın iki saat eğitim yaptık. Onun için on buçukta başlayamadık. E, arkadaşlar sağ olsunlar. Bayağı bir şey yaptılar. Sorularla anlamak adına e, şey yaptık, pekiştirdik. Tekrar tekrar anlattık. E, dolayısıyla burada e, çok net bir düşen trende dönmüş durumda olay e, ve bunun yukarı doğru hareket etmesi arkadaşlar daha önce söyledim. on bin beş yüz geçilmeden söz konusu değil.
on binin üzerinde sadece biz düşüşü durduracağız. Şu an düşüş hala ve hala devam ediyor. Çok net. Ee, dolayısıyla burada dokuz bin sekiz yüz inşallah tutar diyelim ama tutacakmış gibi de gözükmüyor. Ee, özellikle bugünkü e, hareketten sonra onu da tekrardan e, söylemiş oldum. Bunun dışında arkadaşlar e, hemen hızlıca bir gram altın çok soruyorsunuz. Gram altın işte yine tepeleri gitti geldi bugün. dokuz bin altı, iki bin altı yüz seksene gitti. Artık iki bin sekiz yüzleri göz kırpıyor. Bunlar sadece burada dinlenme şeyleri. iki bin altı yüz üzerinde çok güçlü olduğunu görüyoruz. Bitcoin'in e, geçen günde konuştum altmış bir binin üstüne atamadığı için e, burada tekrar zayıflıyor. Burada dikkatli olmak lazım. elli sekiz kırılımı e, Bitcoin'i elli üç bine getirir. Aynı şekilde bakın iki bin sekiz yüzün üzerine atamayan bir Ethereum'da e, ben burada kapanış beklerim. iki bin yüzde gün kapanışı beklerim. Pin falan değil. Direkt burada kapanış olur. Dikkat edin onun için. Şeylere geliyorum, hisselere. İyi ki Aselsan ağır abilerimiz. Ee, söylediğim gibi elli sekiz üstünde olumluyum. Ama elli sekiz bugün yine kırıldı. Ee, kırıldığı zaman elli beşe geliyor biliyorsunuz. Bakalım ne yapacak göreceğiz. Tüpraş bakın ilk kez bugün ki yüz altmış dörde gitmişti bugün. yüz altmış kırıldı net olarak. Daha önce de bir kırılmıştı. Burada bakın iki yüz günlük de aynı şekilde şey yapıyor. Muhtemelen eğer burada böyle bir durum olduğunda arkadaşlar kırıldığında yüz ellilerde görürüz. Uzun vade için güzel ama e, biraz toparlama açısından biraz zaman gerektirecek bir durum olacak. Çünkü burada aynı şekilde ne oldu? Şişede de oldu. Şişe bakın kırk iki lira. Şişe kırk iki lira oldu. Maalesef ki burada ellilerde duramadı ve kağıt buraya kadar geldi. E, Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları tarafı üç yüzün üzerinde duramadı. Efe Trend nerede ya? Kör gibi bakıyorum ya. Ee, ve bakın bugün iki yüz doksan beş kırılınca sat sinyali geldi. Diğeri iki yüz seksen beşte duramazsa iki yüz yetmiş beş hep konuştuğumuz yer. Buranın kırılması artık aşağı yönlü bir düşüş trendinin başlangıcı anlamına gelir. Oraya dikkat. üç yüz üstünde olumluyuz. Endekste birebir hareket eden bir Ereğli. Hala ben olumluyum bunca şeye rağmen. Çünkü elli üstü olduğunda olumluyum. Sadece kırk dokuzda. Ee, ama burası kırıldığında kırk yedi ve kırk beş gelecektir. Ee, ellinin üstünde tekrar güçlenir. Yine de iyi duruyor. Yani tamam altmıştan geldi belki kağıt ama yine de iyi duruyor. Diğer şeylere göre diyebilirim. Ee, burada durmaya devam ettikçe gücünü toparlar. Onu da söyleyeyim. Evet. Şimdi kimler var yayında bir onlara da bakalım. Gökçe Hanım selam, Yusuf Hocam, Ufuk Hocam, İsmail Hocam selamlar. Kayseri'de bakarız.
Ekran verdik ya. Ekran yok mu? Ne yapıyorsunuz? Sakın ekran yok demeyin. Ekran var. Aman ha. Gözünü seveyim. Aa, ekran yok zannettim gerçekten ha. Boşuna mı anlattık yine dedim. <laughs> Evet. Şimdi o Kayseri'yi şuraya yazalım. Evet. Şimdi şöyle eğitimden çıktığım için eğitimde de bakamadıklarımız var. Onlara da bir bakalım. Öyle devam edelim. Evet. Coca-Cola tarafı işte bölündü, şu oldu, bu oldu. yetmişin altında artık zayıfladı. Gücünü kaybetti. altmış beşe doğru geliyor. altmış beş kırılması güzel olur. Kırılırsa altmış ikileri görürüz. yetmiş üstünde tekrardan toparlar. Migros tarafında bir zayıflama var. Fark ettiyseniz. Ee, burada beş yüzün kırılımı arkadaşlar Migros'u zayıflatır. Ee, dört yüz yetmiş beşe kadar geri çekilebilir. Tabii uzun vadeciler için müthiş alım fırsatı olur ama şu anda e, o beş yüz yirminin kırılımı pek hoş olmadı bugün. E, oraya dikkat. beş yüz yirmi üstünde tekrar beş yüz kırka gidecektir ama beş yüz altı sıkıntılı olur. Teknosa otuz altında çok sıkıntı yaşıyor. Şimdilik yirmi dokuz buçukta. otuzun üstüne çıkarsa toparlar. otuz üçten sonra tekrardan trend oluşur. Onu söyleyelim. Gıpta tarafı güzel. Bakın Gıpta'da bir sıkıntı yok şu anda. Gıpta ile bakabilirsiniz. <laughs> kırk üçün üstüne çıkarsa tekrardan bakın hedefler şöyle olacak. bir kırk altı, iki kırk sekiz. Burada e, net olarak bakın kırk buçuk kırılmadığı sürece S A S sinyali oluşmaz. Kırılırsa otuz sekiz buçuğa düşer. Ona dikkat. Mavi tarafı yüz liranın üstünde olumluyum demiştim. Devam ediyorum bu şeyime. E, yüz dokuz yarın al sinyali oluşacak muhtemelen. yüz on beş geçilirse yüz yirmiye gider. yüz yirmiden sonra trend oluşur. Güzel olur. E, yüz kırılmamalı tabii. Limak. Limak burada bir tepki veriyor bakın yirmi dört lirada. Kırılırsa yirmi dört lira çünkü yirmi üç duramazsa yirmi bir buçuğa kadar gelecek. yirmi dördün üzerinde durduğu sürece bakın hedefler belli. yirmi beş otuz altı, yirmi altı seksen bir, yirmi sekiz buçuk buraya doğru gidecek. Umarım gidebilir diyelim. Kardemir B, evet net bir e, satış baskısı. yirmi bir buçuk kırıldı ve yirmiden sonra artık bakın buralara kadar geldi. Ee, şimdi eğer on sekiz kırılırsa on yedi buçuk ve on yedi bunları bekliyor olacak arkadaşlar. on dokuz buçuk geçilmeden ve yirminin üstüne atmadan kesinlikle düşüş durmaz. Yükseliş hareketi yirmi birden sonra.
A K Y O çok net bakın bir tepkiyle burada altı buçuktan tepki vermiş. yedinin üzerine atmış. yedinin üzerinde kısmi olarak olumluyuz. yedinin üzerinde ama sekiz geçilmeden bu kağıtta hareket olmaz. Bakın asıl hareket dokuzdan sonra olacak. O şov hareketler ama şu anda zayıf bir yerde ana noktadan destek aldı. yedinin üzerinde kaldığı sürece düşüşü durdurur ve toparlama devam eder. Ama yedi bir daha kırılırsa hoş olmaz. Kayse dibin dibine doğru gelmeye devam ediyor maalesef. Ee, evet burada yirmi dört liranın da kırılması yirmi üçü getirmiş. Artık burada muhtemelen yirmi iki civarına doğru bir hareketi olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, haftalık tarafta da baktığımızda evet aşağı doğru bir hareketin geleceğini sanki bir yirmi iki gözüküyor gibi duruyor. Ee, yani halka arz fiyatına doğru da yaklaşıyor bu arada. Ee, yirmi lira kırıldığında çok sıkıntılı olur çünkü. Umarım buralardan bir tepki gelir. Ee, yirmi beşin üzerine attığında toparlar ama henüz bir hareket yok o anlamda. İnşallah gelir o harekette. Evet. Çok uzun tutmayacağız, tutmayacağız arkadaşlar. Çünkü çok yorulduk bugün. Eğitimde iki saat eğitim yapınca bayağı bir yorulduk açıkçası. Onun için biraz kısa keseceğiz bugün. Evet, şimdi biraz şeyleri alalım. Varvat. Varvat ne? Ee, altı, sekizinci beğeni olarak giriş yaptı. <laughs> İyi. Ee, devalüasyon. O şu an yok. Ortada devalüasyon olayı şu an yok. Ya olunca dağılır tabii. Ama şu an öyle bir durum yok. Ee, hangi maç iki sıfır oldu? Ne maçı var bugün? E ben eğitimdeydim, ben unuttum onu. Aa, Real Madrid maçı mı vardı? Hadi be. O Mbappe mi attı? Dur maçı da izleyelim var şurada. Golü izleyelim. Vay çok güzelmiş. Vay çok iyi ya. Oo, olaya bak. Ya desenize öyle Real Madrid maçı var. Biz de eğitim yapıyoruz. Eğitimdekiler de hiç söylemiyor ya. Çok ilginç. Kıpta'ya baktık Ramazan hocam. Geç kaldım. <laughs> e, Fonet'le Yayla Gıda bakacağım.
Yayla Gıda'ya bakmadık mı ya? Eğitimde bakmışız. Evet. Yayla Gıda e, maalesef burada artık e, on bir buçuk kırılırsa arkadaşlar on bir kesin. Ama on birin altında nereden dönecek bilmiyoruz. E, on üçün üstüne atarsa toparlar ama ne zaman toparlar onu bilemiyorum tabii. Şu an sıkıntılı. Fonet dikkat edin, on dokuz kırılırsa arkadaşlar kağıt on yedi buçuğa gelir. yirmi üçün üstüne atarsa önce yirmi bir buçuk sonra yirmi üçün üstüne atarsa toparlar. yirmi beşten sonra da şovunu yapar ama şu an zayıf. Şu an zayıf. Ee, Ege'nin daha dün baktık. Çim beton olabilir. Her gün Ege'ye bakamayız ya. Dofer olabilir. Dofer hiç bayağıdır bakmadık. Gürsel olur. Gürsel'e bakmadık. Eczacı yatırım olur. Kontrol matiği daha yeni baktık. Ee, vallahi maçı izlemişsiniz ya Hasan Hocam. Twitter'da var mı? Mavi'ye bakalım. Zafer Hocam sizin var mı? Mavi'ye bakıyorum. Coca-Cola baktık. Evet, Gürsel'e bakıyorum. Gürsel güzel. Bakın yayındaki arkadaşlar Gürsel'e iyi baksınlar. Bugün Gürsel yüz otuz sekizin üzerine atınca bakın trende girmiş. Trend oluşmuş. yüz otuz sekizin üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar, kaldığı sürece diyorum. Saçma saçma anlamayın sonra. Hedef yüz kırk, yüz kırk dört ve yüz kırk yedi. Tamam mı? Ee, ama yüz otuz sekizin altında duramazsa doğru tekrardan nereye doğru gelir? yüz otuz iki, yüz otuz üçe doğru geri gelir. Buraya doğru. Ona dikkat edin. Ama şu an çok güzel. Yarın hareketini devam ederse müthiş olur. yüz otuz sekiz üzerinde trende girmiş durumda çünkü kağıt. Çok güzel. Takip edilmeli. Hem de böyle bir günde. Eczacı yatırım, evet bunu daha önce de bakmıştık. Bu çok sıkıntılı. Bunun derdi ne bilmiyorum ama derdi sıkıntılı. Derdi büyük bunun. Yani şimdi burada gerçekten yüz doksan sekiz bakın çok net tutmaya çalışıyor kağıdı. Ee, ama kırılırsa önce buraya gelecek yüz seksen dörde, duramazsa ana destek maalesef ki arkadaşlar yüz altmış yedide buraya gelir.
E, mutlaka kağıdın, bakın şu uzun çizgiyi görüyorsunuz. Burası iki yüz yirmi bir. Bunun üstüne çıkması gerekiyor. Çıkarsa toparlar. iki yüz artık kırılmamalı. Mavi güzel. Mavi güzel. yüz onun üstüne atarsa güzel olacak. yüz on beş, yüz yirmi yeni hedef olacak. Ama yüz yedi kırılırsa tekrardan yüz bire doğru gelir. yüzün altında çok sıkıntı yaşar. Onu söyleyeyim. Vallahi örgütlemişsiniz Gökçe Hanım ya. Nasıl becerdiniz onu ya? Ben de maç var zannettim. Vallahi maç olsa ben yapmazdım eğitim bugün. <laughs> Eğitimden kaçardım. Ee, evet. Vallahi. Eğitim grubu Gökçe Hanım'ın öncülüğünde örgütlenmiş arkadaşlar. Evet. Ne var şimdi bakacağımız? Mehmet. Bir bakalım Mehmet'e bayağıdır bakmadım ben. Bak böyle kağıtlar sorun. Hep baktığımız soruları, şeyleri soruyorsunuz. Mehmet güzel bilanço. İşte ondan emin değilim. Neye göre güzel bilanço? Milletin güzel dediği bilançoyu ben beğenmiyorum biliyorsunuz. Benim de öyle uyuzluklarım oluyor. Ha, Akın abi beğenmiş. Akın abi atalım. <laughs> ee, Fintables. Fintables. Etiyat gelmiş. E I O gelmiş. Geç geç. E I Q geç. Suwen fena değil. Ama bir değerlemek lazım. Klimasan. Klimasıncılar yatıyorsunuz mu ya? Oo. Bitirmişsiniz. Bu ne? Banvit. Aa. Evet, bunu bakacaktık. Bunu unuttuk. Onu bir değerleyeceğim ben. Diğerlerini görmedim. Şeyi görmedim. Mekmete'yi. Daha önce mi geldi? Ha, burada gelmiş. Yok, buradan ben buradan bakalım. Fintables'ın varsa ona bakalım. Favök, F A O, Favök de iyi gelmiş. Bu değerlenebilir. M K M T. Ee, M K M T güzel gibi gözüküyor. Evet. Ama bu değerinde mi değil mi onu bilmiyorum. Onu bir şey yapalım. Güzel. Buna bir bakalım. Bilanço etkisi bakalım göreceğiz. Olacak mı olmayacak mı? otuz dört kırılmamalı, onu bilirim. otuz dört kırılırsa bilançoya bakmadan otuz iki lira olur kağıt. Buranın altı tufan olur. Onu söyleyeyim. Kağıt şovunu kırk liradan sonra yapacak. kırk lira geçilmeden şov mov olmaz. Alcatel güzel. Bakın nasıl güzel Alcatel. yüz beş üzerinde güzel. yüz beş üzerinde ilk hedef yüz on üç. Kırabilirse yüz on üçü hedef yüz yirmi. Tamam ama yüz beşi üstünde durması gerekiyor. Alcatel bu arada çok başarılı. Trende de girmiş. Bence takip edilmeli arkadaşlar. Beğendim ben. Bayağı beğendim Alcatel'i. Ee, o şeyi bir takip edeceğim. Yiğit bakmayalım artık. Devamlı Yiğit bakıyoruz ya. Aslan hocam Yiğit bakmayalım gari. Ha dediğim olmuş işte. Gidiyor geliyor gidiyor geliyor. altmış liranın altında durmayın diyorum. <laughs> Yine altmışın üstüne çıkmış bugün. Ee, burada bir hareket daha yapacak bu. Belli. Ama altmışın altında durmayın. Israrla söylüyorum. altmışın üstünde olumluyum. Altında olumsuzum. Bak çok net. altmışın altında verirlerse kağıt elli iki lira olacak. Bak hiç hiç laması cimisi yok. elli iki lirada görürsünüz kağıdı. altmış kırılmamalı. altmış kırılırsa geçmiş ola. Ee, ama burada bu devam ederse bence altmış yedi altmış sekiz seviyesine doğru gidecek. İlk etapta. Bakalım göreceğiz. Evet, Aselsan'a ilk başta bakıyoruz. Seyfettin Hocam sen yeni mi katılıyorsun? Eyvah eyvah eyvah. Lütfen yani. Hem senin fonetine baktık. Bir de Aselsan. Aselsan'a ilk başta baktık. Oo yandık ha. Mehmet'e de baktırmışsın çaktırmadan bana. Seyfettin Hoca'ya iki gün ceza veriyorum. <laughs> ee, Zoren Akfe'ye bakalım. Zoren'e bakmayalım. Daha yeni baktık ona. Zoren altı liranın üstüne çıkmadan hiçbir şey olmaz Zoren'den. Asus'u dün baktık. Her gün aynı kağıtlara bakmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Çünkü şey değişmiyor. Rakam değişmiyor. Dün var onlar. Dün baktık. Akfe'ye arkadaşlar yirmi iki kırılmış maalesef. Şu an yirmi bire doğru geliyor. yirmi bir kırılırsa kuvvetle muhtemel ilk etapta evet yirmi kırılmaz umarım. on dokuzlar duramaz. on sekizleri görürüz. Bence acilen yirmi ikinin üstüne çıkması gerekiyor Akfe'nin. Bugün çok güzel bir hareket yapmış bakın Orçay. Nereden dönmüş? Bak buradan değmiş, görüyor musunuz? Neresi orası? on bir altmış iki. Ee, ama Orçay unutmayın on ikinin üstünde şov yapacak. on ikinin üstünde önce on üç yirmi beş devam ettiğinde de on dört seksene kadar gidecek arkadaşlar. Ama önce oraya geçmesi lazım. Bunlar sadece tepki. Tepkinin daimi olması gerekiyor. Tamam mı? Ee, evet. Başka başka başka.
Toaso bir tane bakalım. Son üç tane bakıyorum. Şimdi bunu Forte'ye baktık. Dofer'e baktık. Arkadaşlar hep dediklerinize baktık ya. Dofer'e bakmadık mı? Dofer'e ben demin yazmıştım. Allah, nasıl bakmadık onu? Toaso, evet Toaso tarafı e, iki yüz elli altında iki yüz elli altında zayıf. Uzun dönem düşünenler için burası çok güzel alım bölgesi bu bölge. iki yüz yirmi iki yüz elli aralığı. Ee, ama iki yüz elli geçilmeden bir yere gitmez. Dofer, Dofer'e atlamışız yanlışlıkla. otuz üç kırılırsa arkadaşlar Dofer'de önce otuz iki duramazsa yirmi dokuz buçuk gelir. Bak otuz değil yirmi dokuz buçuk gelir. Ee, ona dikkat edin. Ama otuz beşin üstüne atarsa toparlar. otuz yediden sonra güzelleşir. Ama asıl hareket nereden sonra? otuz dokuzdan sonra. otuz dokuzdan sonra hedef kırk üç ve kırk beş buçuk olur. Tüpraş'a baktık. Hep, hepsine bakamayız. Öyle bir dünya yok ya. Oho. Evet, son olarak da neye bakıyoruz? Tamam, son olarak Konka ve Batıçim'e bakıyoruz. Miatka'ya yeni baktık. Cates olur. Cates'e bakabiliriz. Miatka olmaz. Yeni baktığımız kağıtlara bakmıyorum. Evet, e, güzel. Konka elli üstünde takip edin. İlk hedef elli iki buçuk, devam ederse elli altı. elli dört ve elli altı yeni hedefler olacak. Buradan sonra da şov yapacak. Güzel. ellinin üstünde durduğu sürece sıkıntı yok. Ee, umarım ellinin üstüne atar. Batıçim şov yapıyor. Bakın Batıçim şova başlamış. iki yüz liranın altında durmayın. iki yüz liranın üstünde Batıçim tamamen şov. Tamamen süper. Harika olmuş. Ee, Cates, evet Cates sıkıntılı arkadaşlar. Cates elli beş lirayı geçmeden hiçbir yere gidemeyecek. Onu söyleyeyim. Ee, elli lirayı geçerse düşüşü durdurur. Sadece durdurur. Ee, yoksa bu şekilde kırk dörde tekrar gelecek. Bu sefer duramazsa da kağıdı kırk iki lirada göreceğiz. Evet. Peki, teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Hepinize iyi geceler diliyorum. Ee, yarın için de bol kazançlar. Umarım güzel bir gün olur yarın. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkürler değerli katılımlarınız için. Ee, yarın gece inşallah daha geniş bir şekilde bakarız arkadaşlar.
Ee, yarın dediğim gibi endeks tarafı kritik. Yarın ve yarından sonra bence. Ee, o dediğim dokuz bin sekiz yüz ve altındaki e, rakamlara dikkat edelim arkadaşlar.